Yeşilçam'da eski bayram sahnelerini izledik de ne kadar duygulandık. O e, Adile Naşitli, Hulusi Kent'le, e, Tarık Akan, Münir
Ay çok güzeldi. Münir Özkul'la.
Biziz onlar, bizim ailemiz.
Özkul. Evet.
Gerçekten yani hep sabah beşlerde, beş buçuklarda bizi uyandırırdı rahmetli annem. Kalkın, bayram sabahı yatılmaz.
Sabah erkenden.
Ondan sonra, evet, hemen ellerinizi yüzlerinizi yıkayın.
Ha.
Babanızla şey cami, bayram namazı için camiden çok küçük yaşlarda itibaren bunları alıştırdık.
Bayramlı. Ha cami, sabah namazı, bayram namazı.
Ondan sonra işte camiden sonra eve geliyorduk, işte kahvaltı. Kahvaltıdan sonra da bütün komşuları geziyorduk, ellerini öpüyorduk. İşte e, affedersiniz işte kuruşlar veriyorlardı, bozuk paralar, mendiller veriyorlardı.
Hmm.
Bazı insanlar işte lokumlar, e, çikolatalar e, veriyorlardı.
Hmm.
Çok güzeldi o bayram sevinçleri.
Unutamadığım bir bayram anın, anın var mı Yılmaz?
E, aslında bugün, bugün hiç unutmayacağım.
Hı.
E, çünkü ilk defa hayatımda bayramda annem yok.
Evet.
Evet, o yüzden
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
e, bu bayram benim için unutulmaz bir bayram. İlk defa annemin elini öpemeyeceğim. İlk defa anneme sarılamayacağım. İlk defa anneciğimle bayramlaşamayacağım. Ama üzülmek istemiyorum.
Evet.
Evet, bugün üzülmeyelim.
E, gerçekten üzülmek istemiyorum. Çünkü layıkıyla bu olay benim e, hayatımı mahvetti diyebilirim. E, iki tane psikologdan e, ben tedavi, destek alıyorum.
Destek alıyorsun. Evet.
E, üç aydır. E, ve annesini, babasını şu anda ekran karşısında kaybeden herkese de ben bütün depremde de hayatını kaybeden herkesin de e, rahmetle anıyorum.
Evet. Orası çok buruk.
Bu bayramın çok hüsran içinde geçeceğine inanıyorum.
Buruk kesinlikle.
Üç gün önce yine Hatay'daydım. E, oradaki bütün e, çadırları tek tek ziyaret ettim.
Dolaştın.
Evet, çocuklarla oyunlar oynadım. E, onların
Seni görünce ne kadar mutlu oluyorlar Yılmaz. Çok enerjiksin ya böyle.
beni çok istiyorlar.
Hı.
Bütün mesela on bir tane şehirde e, çocuklar özellikle işte Yılmaz Morgül gelsin. Çünkü ne yapıyorum biliyor musunuz?
Oynuyorsun onlarla.
Çok.
Evet.
Yani ben Survivor yapıyorum çocuklara.
Hı.
Hatta işte üç gün önce Hatay'da bütün çocuklar benden Acun Ilıcalı bize bir gününü de olsa Survivor'a getirsin diye isteklerde bulundu çocuklar. İşte Survivor'da ne gördüysem, ne öğrendiysem orada e, çocuklarla Survivor'daki yarışmaları yapıyorum.
Oyunları oynuyorsun.
Çocuklar çok ilgi istiyorlar ya, çok sevgi istiyorlar.
Tabii ki.
Çünkü o travmayı anneleri babaları da yaşadığı için onlarla o çadırlarda, konteynerlarda yeterince ilgilenemiyorlar.
Hı hı.
Evet. Ee, ben onların e, moral kaynakları oluyorum. Sen bizim moral meleğimizsin diyorlar bana.
Öylesin ama. Bizim de öyle.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Bizim için de öylesin.
Yani
Sen geldin mi ortam bir değişiyor çünkü Yılmaz.
hani dünyaya bunun için gönderildiğime
Enerji.
Evet, evet.
inanıyorum biliyor musunuz?
Enerji, Yılmaz'ın şöyle bir özelliği var. Hani böyle insan düşmüş olsa da bazen enerjin düşüyor ya. Enerjiyi yükseltiyor.
Evet, yani sevgili seyirciler, inanın E, dediğim gibi üç gün önce Hatay'daydım. Ondan önce diğer noktalardaydım. Ben Ramazan boyunca e, haftada üç gün yine yardım konserleri e, yaptım.
Gezdin hep her yere.
Yani Ramazan'da da sahne çalışmaları devam etti. Ama dün hastaneye kaldırıldım.
Evet.
Bugün ben bu programı hastaneden kalkıp geliyorum.
Evet, geçmiş olsun. Evet. Evet.
E, Profesör Turgut Göksoy doktorum e, tedavimi üstlendi. E, bölge hastanesinde Kartal'da. E, sen nasıl gidebilirsin dedi bana.
Evet bak.
İşte görüyorsunuz hayatımda ilk defa böyle bana oksijen bir şeyler yapıldı, maskeler takıldı çocuklar.
Yılmaz, güneş gözlüğünü takma sebebin o ışıkların rahatsız ediyor olması değil mi?
Evet, beni kesin bir uyuyamıyorum o üzüntümden dolayı ve hep gözümün çok karanlıkta kalması gerekiyormuş.
Hı hı.
Hı, hı.
Hani melatonin
Evet, evet.
Evet.
salgısı için.
Evet.
O yüzden onu takıyorum. İşte bir sürü serumlar, iğneler yapıldı bana. Dedim ki ben e, bir ay önce sevgili Gülşen'e ve Müge'ye söz verdim.
Canım benim,
Evet öyle.
Bayramın birinci günü işte Müge de az önce söylediği gibi hani en zor durumda olsam da insanları
gerçekten öyle. Hasta hasta geldi.
Kalkar gelir.
asla yalnız bırakmam.
Yok, insanların da en zor zamanlarında çıkar gelir.
Zor durumda bırakmam. Evet, ben gerçekten insan gibi insan olmaya çalışıyorum.
Öylesin.
Vallahi sevgili seyirciler söylüyorum bak, her zaman da söylemeye devam edeceğim. Burada mesela tanıdık kameraman arkadaşlarım var benim Survivor'da en zor günlerimde birlikte olduğum. Onlarla çok özel arkadaşlarım var benim. Mesela sizlerle de öyle, ekibinizde de öyle. Bütün T V sekiz çalışanları biliyorlar. Beni üçte beşte çağırın ya. Vallahi ben hastayım deyin.
Evet. Kalkar gelir.
Aynen öyle.
Ben gelirim. Size sağlık çorbası yaparım.
Gelir, gelir.
Yapar.
Bir tencereyi alır gelirim.
Yaparsın. Sen bu kadar iyi...
Ayaklarınızı yıkarım, her şeyi yaparım.
Ay estağfurullah
Vallahi bak,
Vallahi yapar. Evi de
canım benim, yapar.
ben böyle bir insanım.
temizler.
Ben böyleyi gördüm ailemden çocuklar.
Biliyorum, biliyorum.
Yani yardım etmediğim komşum yoktur benim. Bilmiyorum, görev adlediyorum bunları. Hani mesela o neden bu kadar çok deprem bölgesinde yaşıyor gibisin diyorlar bana.
Evet.
Çünkü moral vermek istiyorum.
Tabii.
Evet.
Onların yanında olmak istiyorum.
Aynen.
Çadırlara girme diyorlar bana. Mesela en son e, Atış Vakfı'yla gittim üç gün önce.
Aa.
Onlar diyorlar ki oradaki psikologlar falan. Yılmaz Bey işte Yılmaz Bey değil hanımefendiler diyorum. Siz ne için geldiniz buraya?
Hı.
Bu insanlar travmalar yaşadılar.
Evet.
Bırakın onların hayata dokunmalarını sağlayacak sevinçleri yaşatalım. Bir saatte olsa, iki saatte olsa. Ben korkmuyorum. İşte çadırlarda işte hastalıklar olabilir, bir şeyler falan dediler. Ben hiçbir şeyden çekinmiyorum dedim. Hepsini ziyaret edeceğim. Ve çocuklar üç gün önce orayı yağmurlar bastı.
Evet.
Bütün
Evet.
Gördüm.
çadırlar yağmurlar altında kaldı.
Çamur içinde. Hı.
Vallahi ayaklarımı böyle kıvırdım.
Hı.
Canlı yayına bağlanabilirler, söyleyebilirler.
Helal.
Hiçbirini kırmadım çocuklar. Hepsinin çadırına gittim. İşte diz çöktüm, yerlere oturdum. Onların acılarını hafifletmek için Benim de annemi kaybettiğimi, rahmetli babamı nasıl kaybettiğimi, ablamı nasıl kaybettiğimi, yeğenimi nasıl kaybettiğimi anlatarak acılarını hafifletmeye çalıştım onların.
Evet, acı o kadar büyük ki.
Anlatabiliyor muyum? Yani birbirimize hep böyle e, görev adletmeliyiz ya. Güzel şeyler söylemeyi, iltifatlar etmeyi.
Hı. Peki sen e, böyle güzellik, iyilik, doğruluk peşinde koşuyorsun ama bayrama hala küs girdiğin ya da kalbinin kırık olduğu isimler var.
Evet. Var tabii.
Onlara da bir alo deyip ya bırak artık şu küskünlüğü, gel yollarımız bir yerde birleşsin mesajı gönderdin mi ya da bugün düşünüyor musun programdan çıktıktan sonra?
Ee,
Belki şu an yayında seslenir onlara.
benim, benim sevgili Gülşen ve Müge
Ha, belki de.
Evet.
e, küs olduğum hiç kimse yoktu bugüne kadar.
Ama kır... Ha.
Var ama kırgınsın.
E, ne zaman annem vefat etti. Hmm. Yani söylüyorum bak arkadaşlar, ben bu isimlerin yani bazılarının annelerinin e, cenazelerinde bulundum bizzat. E, namazlarını kıldım. Onlara her türlü desteği verdim. Ki ben e, sekiz yaşımdan beri tanıdığım bir isim var. Hani Türk Halk Müziği'nin en zirvesindeki isim. Beni bırak annemin cenazesine gelmiyor. Hani diyelim ki hastalıklar yaşadı, üzüntüler yaşadı. Telefonla bile aramadı beni. Başın sağ olsun demedi bana ya.
Kimdi bu?
Türk halk müziği mi dedin?
Yani İ nokta T
Türk Halk Müziği.
Ha,
artık
İbrahim
İbrahim
ağzıma
Tatlıses.
Tatlıses.
almayacağım.
Ha.
İbrahim Tatlıses.
Almayacağım. B nokta E ağzıma almıyorum.
Ters. Sen
Bülent Ersoy.
Bana artık bu ki bu isimleri söyletemezsiniz.
alma, biz söyleyelim.
Ve bakın ben hakkımı helal etmiyorum.
Hala mı?
Etmiyorum. Beni çok üzdüler çocuklar. Yani sokaktan geçen cenazeye girerim.
E, biliyorum.
Tabuta elimi atarım.
Biliyorum, gördüm.
Namazını kılarım. Ama herkes için bu geçerli çocuklar.
Gördüm.
Herkesi de uyarırım.
Öyle.
Gördüm.
Lütfen hemen bir Fatiha okuyun.
Ben bizzat gördüm.
Derim yani çocuklar, böyle bir insanım.
Vallahi öyle.
Ama dediğim gibi yani ben affetsem ne olur ki? Allah affedecek mi?